Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, beraberindeki başkan yardımcıları Bilal Demir ve Atilla Efendioğlu ile birlikte belediyenin Kıran Çiftlik Mahallesi'nde 20 dönümlük bir alanda hayata geçireceği güneş enerji santralinin kurulum çalışmalarını yerinde inceleyerek yüklenici firma yetkililerinden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Montaj devam ediyor bir taraf.
Montaj devam ediyor. İşte montaj cumartesi günü bitecek inşallah.
1 milyon 550 bin lira bedelle ihale edilen 1 megawattlık santralin Haziran ayı sonu itibariyle faaliyete gireceğini kaydeden Başkan Çelik, santralin 4 kişilik 571 hanenin yıllık tüketimine eşdeğer enerji üreteceğini duyurdu.
Bu güneş enerji santralimizle birlikte 1 milyon 734 bin kilowatt saat bir elektrik üretimi gerçekleştireceğiz. Bu 4 kişilik 571 tane ailenin bir yıllık elektrik tüketimine eşdeğer bir bedel. Yine aynı şekilde Şehzadeler Belediye'mizin toplam elektrik harcamasının %40'ını bu güneş enerji santralimizden karşılamış olacağız.
Başkan Çelik, ikinci santral için çalışmaların başladığını belirtti.
Yine Kıran Çiftlik mahallemizde ikinci bir güneş enerji santrali yapımı ile ilgili de gerekli izinlerimizi aldık. Yine belediyemize ait olan 20 dönümlük bir alanda imar planı çalışmalarımız devam ediyor. Nasip olursa önümüzdeki süreçte ikinci bir 1.2 megabaytlık güneş enerji santralini de devreye soktuğumuzda Şehzadeler Belediyesi olarak elektrik tüketimimizin neredeyse tamamına yakınını güneş enerji santralleriyle elde etmiş olacağız.
Türkiye'nin 2021 yılının son döneminde Paris İklim Anlaşması'nı kabul ederek yürürlüğe koyduğunu anımsatan Başkan Çelik, milli hedefe yerelden katkı sağlamayı amaçladıklarını söyledi.
Yenilenebilir enerjiden elektrik tüketiminin karşılanması büyük bir önem arz ediyor. Şu an itibariyle ülkemizde 7953 megabaytlık güneş enerji santrali mevcut ve ülkemizin 2023 yılı hedefi bu güneş enerji santrallerinin gücünü 10.000 megabayta çıkartmak. Biz de nasip olursa 2022 yılının Haziran sonu itibariyle faaliyete geçireceğimiz 1.2 megabaytlık güneş enerji santralimiz ile milli hedefimize yerelden katkıda bulunmuş olacağız.
Şehzadeler Belediyesi olarak bu projeyle 990 ton karbon monoksit salınımını engellemiş olacaklarını kaydeden Başkan Çelik, yılda 82.500 ağaç dikmiş gibi olunacak ifadelerini kullandı.
990 ton karbondioksit salınımını engellemiş olacağız. Bu değer yılda 82.500 adet ağacın karbondioksit emilimine eşdeğerdir. Yani bu şu demek, yılda 82.500 ağaç dikmiş kadar çevre için, doğa için bu güneş enerji santralinin büyük faydası olmuş olacak.